Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Rockstar Games'in yasakladığı G T A Vice City Next Gen'i oynayacağız. Ben oyunu bitirdiğim için bu bir gameplay videosudur arkadaşlar. Ha, bu arada oyunun yapamam. Yani nasıl indirildiğini gösteremem. İnternetten bulun, öyle yapmam gerekir çünkü yasaklı bir mod. Bu yüzden. Ve riskli bir mod, yani virüs falan ulaşma ihtimali yüksek ki şu, şu durumda bir de. Oyun çünkü çıkalı bir sene oluyor. E, girelim oyuna. Ve oyunu açtık arkadaşlar. Şeydeyiz. Ee, şu an gördüğünüz gibi malikanenin oradayız. Lan kapı. Lan kapı kapa. Lan. Dur ben şey giyeceğim ya, ben bu kıyafet değil. Ee, bizim şey, e, Tommy Vercetti'nin kıyafeti. Nerede lan bu? Hah, burada. Da bu arkadaşlar G T A dört Vice City. Zaten San Andreas videomda bahsetmiştim. Ee, güzel şey bu arada. Bunda bütün görevler falan var. Yani sıfırdan bütün görevleri Vice City'de ne varsa ne yoksa bunda var. yüzde yüz bitirme. Burada şurada eşya var, burada eşya var falan. Bütün hepsi var arkadaşlar bunda. Ben bütün görevleri bitirdim. Ve bazı bir de bütün işler yerleri, yerlerini bitirdim. Ee, ne yapabiliriz? Takılalım şuradan. Bir araba alalım. Var ya bu oyunu. G T A dört fizikleriyle oynuyoruz. Ya gerçekten inanılmaz bir şey ya. Rockstar Games yasakladı ya. Ne ayrı bir şey ya. Gerçekten şu, yani Rockstar Games yasaklaması normal gerçi böyle bir şeyi. Bayağı bir zarar verebilir. Oha bu ne lan? Görevden sonra böyle olmuş. Definitive Edition'ları falan çünkü kesecek bir şey oğlum bu. G T A Vice City böyle fiziklerle oynuyorsun. Araba falan her yere çarpabiliyorsun. Yok sabit bir obje. Bak arabanın arabaların önüne bak. Nasıl yamuluyorlar. Adamlara bak çarpınca ne kadar. Tabii aynı texture'lar var. Yani eski Vice City'nin o iki bin iki texture'ları var. O biraz şey oluyor. O eksik. Bayağı eksik. Ama yoksa fizikleri falan filan, çatışma anı falan çok iyi ya bu oyunda. Arkadaşlar sahile geldik. Göz gibi parlamalar falan filan. Ayrı bir şey. Ha bir de dur şunu çok seviyorum yapmayı. Arabadan atlayacağız. Çok böyle o, o ses geldi ya, böyle bir arabaya çarpma sesi. Bum. Bu onun için bile oynanır bu. Bir daha alayım mesela, bak bak. Ya adamın bacağına sıçacağım, bacağını tutacak. Bak bak. Bacağını tutuyor adam. Bak geri düştü, bacağını tutuyor adam. Bak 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 böyle bir eğle eğle gidiyor böyle. Yaralı gibi yürüyor. Dur, çatışma. Silahımız var mı? Var. Interior'da falan giriliyor. Bütün interior'ler var ya Vice City. Bütün hepsi var. Ne varsa var yani. Ben harbi diyorum, bir şey diyeyim bu arada. Definitive Edition yerine böyle bir oyun çıksa alırdım bu arada.
Silah nerede lan? Ben bir şey alacağım. Ha. Gelin gelin lan. Gelin. Gelen gidiyorum. Bir patlayıcı yok mu lan bende? Roket foket falan yok mu ya? Aa, roketim yok. Testere, testere bile var. Testere nasıl çalıştığını biliyorum. Ha, balon iki var. Tam bunu öldürmek. Bak ne ya. Pardon. Lan durun bir. O altı yıldız olmuş mu lan ne ara? Hadi ya. Vice'de ne varsa bunda da var. Ne güzel bir şey. Gel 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 gel. Bende şey yok, patlayıcı yok ya, dur bir. Modla patlayıcı alabilir miyim? Ben? Allah, ne yaptım? Ne yaptım? Dur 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 dur. Dur. Varmış, tamam, trailer var kesinlikle. Ee, yok mu lan? Hangi tuşum trailer? F yedi. Ha, F yediymiş. Hop, bu ne lan? Oha, bu trailer. Oha, ilk defa trailer açıyorum. Bekle. F F F. Heh, var var var. Tamam, roket aldık. Ve evet, eski teşhiri var roketin. O G T A San Andreas'ın gibi değil. San Andreas'ta zaten görevleri falan yapamıyorum. Of. Evet. Dur bir yakına geçince bir... Bak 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 bak. Bu oyunda mesela bak yandaki arabalar bile bak. Yandaki arabaya değdi ya. Bak yandaki arabalar yamuluyor ve bir hafif bir yanıyor. Sonradan patlıyor. Dur bir. Lan şey nerede? Roket nerede? Lan roketim nerede? Ha, hayır hayır, bu değil bu değil. Roket yok mu? Ha, burada. Şey de var çünkü yakına geçince ses şey de vardı. Ses dalgalanması da vardı. Hafif bir sağır oldu. Öldüm. O malikanesine geldik. Ve İçerisi zaten yapıldı da gene bir göstereyim. Ve gördüğünüz gibi içerisi falan görebiliyoruz. Bir de Vice'de San Andreas'ta hani marker oluyor ya, oradan giriyorsun diye. G T A dörtte marker yok. Kapıdan giriyorsun. G T A beşteki gibi. Ne? Vice'de mesela yüzmek yok. Vice'de biliyorsunuz ki yüzme yok. Definitive Edition'a da getirmediler yüzmeyi. Gerçi çünkü böyle bir oyunda ya yüzmek yani çok faydalı asi bazı şey görevleri vardı. Ee, suyun üstteki bazı görevler vardı da. Atladığınızda diyoruz ki bu oyunda yüzebiliyorsunuz. G T A dört. G T A dört çünkü o yüzden. Şimdi şuraya çıkayım bir. Merdivene de çıkabiliyorsunuz. Heh.
Merdiven çıkılıyor değil mi? Ha, evet, merdivene de çıkılıyor. Ha, de şey yapalım. Merdiven niye çıkmadı lan? Ha. De son görevi ya işte neydi lan? Ee, Keep Your Friend Close görevini yapmazsak da olmaz. Yapalım. Var mıydı o kayıt? Vardı vardı. Ve arkadaşlar kayıtlı oyunumu buldum. Önceden save almıştım. Ve girelim göreve.
What's going on?
Ve gördüğünüz gibi.
Tommy, oh, good, good, good. Listen, listen, uh, listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them,
Farklı şeylerde yapmışlar. Farklı sahnelerde falan yapmışlar. Tam bu sahneleri yüz kere gördük. Başladım. Aa, kıyafetimiz de yok lan, ilk defa fark ettim. Lan dur. Ha.
You're dead when I walk.
No to me!
Tommy Vercetti, remember the name!
Az da paramız var.
You want to get hurt?
Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş binimiz falan vardı şu an. Bakamıyor muyum lan? Ha, bakamıyorum paraya. Lan dur.
You want more?
Aa, yok oldu lan.
You're gonna die, prick. You want some more? Look at me.
Benim nerede lan benim? Oğlum yok mu? Ha. Bu yok ediyorum lan. Headshot vurunca yok oluyor adam. Lan dur.
Oh, yes? You want some more?
Lan kaç dakikaydı bu? Bir iki dakika falan mı? Hah, gel hadi. Ha, bir de R'ye basınca reload var. G T A dörtte.
You want more?
Lan daha ne kadar var? Aha tamam.
No one to cover your ass now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick! Oh, you think so?
Tamammış.
Sucker!
Ha, vuramıyoruz, öldüremiyoruz tabii. Bir daha için gitmesi lazım saçma bir. Lan dur, şunu bir öldüreyim de.
You want to get hurt?
Ha, zaten dur, bir yetmişim var zaten, bir şey olmaz yetmiş saniyede. yetmiş saniye dediği ki bu. Hadi hadi lan koş. Koş hadi koş koş koş.
Come here, you double-crossing piece of shit!
kırk binim varmış.
Your history, Tommy! History!
Hadi koş be koş koş. İlla tavana tavana gidip öldürmem lazım seni. Hadi koş. Koş hadi koş hadi. Hadi koş Lance. Öyle öldüreceğim seni. Daire bir şey o zaten. Satmıştı bizi Vice'de. Hop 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 hop.
You for this.
Lan. Burada mı? Ha, geliyor.
Forward!
Ha, ölmedi.
Shoot me, asshole! Protect yourself! You're dead! Come on! This is the last chance for Lance Vance. You obviously want to die! You picked the wrong side, Lance.
Nasıl alıyorduk? Ha, E'ye basınca. E yok mu lan şurada Vice'de şey vardı. Burada yok demek. Sağdaki de en aşağıdaydı. Yani gerek yok zaten ya. Az, az canım kaldı, bir şey olmaz. Hallederiz. Koş hadi koş. Koş Tommy koş. Ha, bu oyun ayrı bir şey ya. Bu oyun var ya, havası bir farklıydı. iki bin ikiye göre çok iyi havası vardı.
Asshole, don't mess with me again.
Neyin parasını çalıyorsun lan? Ne? Cash out mu? Ha, buraya enter'a basmam mı lazım? Ha, parayı alıyorum işte buradan. Ha dur. Tamam. Al.
Fire, you prick! Fire!
E, Sony'ye ne zaman geçelim? Sony. Ha, geldik.
You took fifteen years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay. You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those fifteen years were mine to spend. Get him, boys.
Buradan direkt so şey Sony'yi öldürünce oluyor iş.
You like
Ve bitti.
No one to cover your ass now, eh, Tommy?
Böyle şeyler de var.
Down, you backstabbing prick. This is the last dance for Lance Vance.
Göz gibi bu s- böyle şey sesler var böyle. Şey anonslar var böyle. Hayali anonslar var. Bu normal oyunda yok. Bunda koymuşlar. Başka sadece bunda değil, öncede de vardı.
You took fifteen years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay, make you pay, make you pay, make you pay.
Başka sahnelerde de var G T A bu Next Gen'de. Böyle. Şey sahneleri de farklı.
Tommy?
Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla G T A ya da G T A San Andreas Vice City dört falan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Eğer bu oyunu oynayacaksanız helikopter görevine dikkat edin. Çünkü gerçekten zor.